Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme zidna ilmen ve hifzan ve fehmen ve temim lena bil hayr. Ya Allah, ya Kerim, ya Gafur, ya Rahim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde de karı ve koca arasındaki riayet edilmesi gereken bazı adaplar hakkında olacaktır. Bu özellikle şu asırda son derece önemli bir hadise, önemli bir meseledir. Ve lakin biz erkeklerin bayanlara karşı merhameti davranması, şefkati davranması konuya girmeden önce dile getireceğiz. Çünkü bu sohbetimiz öyle bir güne denk gelmiş ki bu günlerde kadınlara karşı cinayetler çok oluyor, olmuştur. Bugüne daha fazla olmuştur. Biz de bu münasebetle bu her iki tarafı düşünerek, her iki tarafının mağdur olduğunu, bir tarafı bir taraf mazlumdur, mağdur öldürülüyor. Diğeri ise strese kapılıyor, depresyon geçiriliyor, sıkıntılarla karşılaşıyor. O da bir bakıp eline bir şey patladı. Ve bu şekilde o da eline bir cinayet geliyor, çıkıyor. Her iki tarafı da bir şahsen acıyoruz, üzülüyoruz. Keşke olmasaydı. Çünkü tabii bizim evlatlarımızdırlar yani. Keşke, keşke memleketimizde, devletimizde, Türkiye'mizde, halkımızda bu necip insanlar arasında keşke yaşanmasaydı yani. Yaşanmasaydı. Gördüğümüz zaman, karşılaştığımız zaman, işittiğimiz zaman gayet üzülüyoruz. Zaman zaman uykumuzun kaçırmasına da sebep oluyor. Zaman zaman işimizi dükerek bazı arkadaşlar bu meseleleri paylaşıyoruz ki bu mesele nasıl çözülür? Kim bunu nasıl çözecek? Üstesine nasıl çıkılabilir? Yani bu münasebetle e, erkeğin bayana karşı merhametli alakalı önce ayetler ve sonra hadislerle bu konuyu inşallah Teala vuzuha kavuşturmaya çalışacağız. Evvelen kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz buyurmuş: Hayrukum hayrukum li ehli ve ene hayrukum li ehli buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. En hayırlınız ailesine en hayırlı olanınızdır. Kim ailesine hayırlı ise o insan en hayırlı odur. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızdanım diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu mübarek hadisi rivayet eden Kütüb-i Sitte'den İbn-i Mace rivayet etmiştir.
Konuyla alakalı Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle ferman buyurmaktadır. وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ فَاِنْ كَرِهْتُمُوهُنَّ فَعَسَى اَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَيَجْعَلَ اللّٰهُ فِيهِ خَيْرًا كَثِيرًا. Sadakallahul azim. Allah emri buyurmuş. Hanımlarınız ile güzel davranınız. Hanımlı, hanımlarınız ile güzel davranınız. Fe in kerihtumuhunne, bazı konularda onlardan hoşlanmadığınız zaman, onlardan hoşlanmadığınız zaman fe'asa en tekrehu şey'en ve yec'allahu fihi hayran kesira. Olabilir ki hoşlanmadığınız bazı şeylerde Allah Celle Celaluhu onda hayır, oraya hayır, hayır kurmuş. Hanımlarınızdan hoşlanmadığınız şeyleri gördüğünüz zaman hemen kızmayınız. Öfkeye kapılmayınız. Gazap göstermeyiniz. Olabilir ki hoşlanma hanımlarınızdan hoşlanmadığınız o işte belki Allah Celle Celaluhu onun içine hayır koymuştur yani. Açık bir şekilde Allah söylüyor. فَعَسَ اَنْ تَكْرَهُ شَيْئًا, umulur ki bir şeyden ikra ediyorsun ve yec'allahu fihi hayran kesira. Allah oraya hayır, büyük bir hayır koymuştur yani. Yani hanımlarınızdan hoşlanmadığı bazı davranışlar olursa hemen direktmen öfkeye kapılmayın yani. Hemen direkt, direktmen evde huzursuzluk çıkarmayın yani. Hemen direktmen yani işe son vermeye düşün, gitmeyin yani. Aklınıza bunu geçirmeyiniz yani. Belki hoşlanmadığınız hanımların bazı davranışlarında belki hayır bir şey çıkar yani. Sabırlı olun yani Allah Celle Celaluhu diyor. Başka bir ayet-i kerimede Allah فَاَمْسِكُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, onları hayır ile, güzellikler ile kendi yanınızda onları tutunuz diyor. Onları kendi yanınızda tutarken hayırlı bir şekilde onları tutunuz. Güzel bir şekilde onları kendi yanınızda tutunuz. Yani sizden huzursuz olmasınlar, eziyet görmesinler, zulüm görmesinler. Onları kendi yanınızda tutarken hayırlı bir şekilde tutunuz. Onlara iyilik yaparak onları kendi yanınızda tutunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Bunlar hepsi emirdir yani. Aşir feaşiruhunne aşiru emirdir. Fe emsiku emirdir. Allah buna direktmen emretmiştir yani. Bütün bunlara rağmen ne yapalım ne edelim? Olabilir ki, olabilir ki huysuz bayan çıkabilir. Olabilir ki huysuz erkek de çıkabilir. Ama iki tane huysuz bir araya gelirse daha huysuzun derine mi gidecekler? Veyahut da o ahlaksızdan geri adım atmaları mı gerekiyor? Vakat câe, hadis olarak varid olmuş. Enne husnel huluk, güzel ahlak, zehebe bi hayreyi dünya vel ahire.
Güzel ahlak dünyanın ve ahiretin bütün hayırları kendi içine kapsamış. Yani güzel ahlakta dünyanın bütün güzellikleri içindedir. Güzel ahlakta ahiretin bütün bütün güzellikleri içindedir. Hem dünyanın hem de ahiretin bütün güzellikleri neyin içindedir? Güzel ahlakın içindedir yani. Yani sen ahlakın güzel ise insanlara karşı, hele hele refike-i ebediye olan, ebedi arkadaşın olan hanımına karşı güzel bir huyun varsa, o zaman sen dünyanın bütün güzelliklerini almışsın ve ahiretin bütün güzelliğini almışsın sen yani. Güzel ahlaktan daha üstün hiçbir şey elbette ki İslam mizanında yoktur. Ve ahar ve ahar ma awsa bihi aleyhissalatu vesselam ve ahiru ma awsa bihi aleyhissalatu vesselam, Peygamber Efendimizin son vasiyeti. Bu çok önemli bir şeydir. Peygamber Efendimizin son vasiyeti Selâsü kelimatin zalle yetekellemu bihinne hatta tecelcele lisanuhu ve hafiye kelamuhu. Resul-i Ekrem'in son vasiyeti, hatta ağızdan dökülen son cümleler üç tane kelimedir. Bu üç tane kelime dili yoruluncaya kadar tekrarlamış ve ses kendisinden kesilinceye kadar tekrarlamış. Dili yoruluncaya kadar bu üç tane kelimeyi tekrarlamış ve sesi kesilinceye kadar, sesi bitinceye kadar, ve hafiye kelamu, sesi bitinceye kadar bu üç tane kelimeyi tekrarlamış. Bir, as-salate as-salah. Aman, aman, aman. Dört elle namaza sarılın, dört elle namaza sarılın. Bu bir. İki, وَمَا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ لَا تُكَلِّفُوهُمْ مَا لَا يُطِيقُونَ. Sizin yanınızda çalışan insanlara ağır yük vermeyiniz. Sizin yanınızda çalışan işçilerinize ağır yük vermeyiniz. Onların kaldıramayacağı yükü onlara yüklemeyiniz. İkinci kelime. Onları zorlamayınız. Nasılsa benim işçimdir, bir köle gibi onları çalıştırmayınız. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Oldu iki. Üçüncü kelime, üçüncü kelime. Allah'a Allah'a fin nisai.
Kadınlar hakkında Allah'tan korkunuz, Allah'tan korkunuz. Kadınlarla alakalı meselelerde Allah'tan korkunuz, Allah'tan korkunuz. Çünkü fe innehunne avanun fi eydikum. Sizin evinizde esir olarak kalıyor. Sizin evinizde esir olarak kalıyor. Yani nasıl esir kalıyor? Bu hanımefendi sen için babası terk etmiş, annesini terk etmiş, abilerini terk etmiş, kardeşini terk etmiş, ablalarını terk etmiş, bütün akrabalarını terk etmiş, hatta komşularını terk etmiş. Kime sığınmış? Sana sığınmış. Dolayısıyla merhamet konusunda, şefkat konusunda tek umut sensin. Gelmiş sana sığınmış. Senin şem, merhamet şemsiyenin altına girmiştir. Resul-i Ekrem kullandığı tabir sizin elinizin arasında, sizin yanınızda, evinizde esir olarak duruyor diyor. Bu üçüncü kelime. Ve devam ediyor. Ehaztuhumunne bi'ahdillahi. Siz Allah'ın ahdiyle onları aldınız. Ve Allah'ın sözüyle de onların yatağına girmeyi helal kıldınız siz. Allah'ın ahdiyle onları aldınız. Ve Allah'ın sözüyle de yatağa girmeyi helal kılmışsınız siz. Dolayısıyla bu üç tane namaz, işçilere merhamet ve hanımlara karşı şefkat ve merhamet. Bu üç tane kelimeyi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem son vasiyetinde dili yoruluncaya kadar tekrarlamış, nefesi kesilinceye kadar, sönünceye kadar bu üç tane kelimeyi tekrarlamıştır sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi erken bayana karşı yapacağı güzelliklerden bir iki tanesine geçiyoruz. Erken bayana karşı yapacağı birkaç tane özellik, özellikten bahsedeceğiz. Ve min husni uşreti raculil mar'e en yetehammele ezâha. Bayanın vereceği eziyetlere karşı sabırlı olmalı. Bayanın verdiği eziyetlere karşı kocanın sabırlı olması. Ve yetagâfele an kesîri mâ yebderu minâ rahme ve şefekaten biha. Hoşlanmadığı bazı fiillerden şefkat ve merhamet ederek görmezlikten gelmeli. İşitmemezlikten gelmeli.
Duymamazlıktan gelmemeli. Duymuyorum. Sağırım. Bu şekilde hoşlanmadığı şeylerde merhameten ve şefkaten gözünü kapatmalı, yummalı. İşitmeme, duymama gibi şeyleri gösterme. Çünkü Allah Celle Celaluhu anne babaya karşı merhametli davranmamızı nasıl emir etmiş ise Allah Celle Celaluhu erkeklerin hanımına karşı da merhametli davranmayı emretmiştir. Allah Celle Celaluhu evladın anne babaya karşı merhametli davranması nasıl emretmiş ise aynen bunun gibi, bak bunun gibi bir benzerlik var, kıyaslama var. Aynen bunun gibi kocanın hanımına karşı da hanımına karşı da merhametli davranmayı Allah Celle Celaluhu emretmiştir. Mesela ayet-i kerime okuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sahibhuma fid dünya ma'rufa. Allah emir buyurmuş. Dünyada anne babaya karşı sürekli iyilikte bulun. Sürekli iyilikte bulun anne babaya karşı. Allah Celle Celaluhu evlada babaya karşı emir buyurmuş. Aynı bunun gibi, aynı bunun gibi ve aşiruhunne bil ma'rufi, hanımınıza karşı iyilikle muamele ediniz. Fe in kerihtumuhunne, siz hanımlarınızın bazı fiillerinde hoşlanmazsanız eğer fe asa en tekrehu şey'en ve yec'allahu fihi hayren kesira. Olabilir ki ikrah ettiğiniz şeylerde Allah Celle Celaluhu büyük bir hayır içine koymuştur. Az önce geçen ayet gibi yani. Ayeti tekrarladı kitap sahibi. Yani illa bayandan hoşlanmadığı şeyler hepsi şerdir. Ondan sonra öfkeye kapılma, gazaba kapılma, el kol harekete bulunma asla vakti yerinde değildir. Sabırlı olacaksınız siz. Konuyla alakalı Rava Müslim'in, İmam Müslim, an ba'd sahabe radıyallahu teala anhum ennehu kal. Ennehu kal. Ma ra'eytu ahaden arhame bil ayali min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ashab-ı kiram demiş. Resul-i Ekrem kadar hanımlarına karşı şefkatli bir insanı bir görmedim diyor. Biz görmedik diyor. Ashab-ı kiram diyor. Hanımlarına karşı Resulullah'tan daha şefkatli bir, bir insanı görmedik biz diyor. Çok şefkatliydi ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hanımlarına karşı yani.
Bir de ve min husni uşreti raculil mar'e, yine erkeğin bayana karşı güzel davranmalarından bir tanesi de en yumazihaha ve yudaibaha, onunla şakalaşsın. Gerekirse evde onunla satranç oynasın. Evde onunla dama oynasın. Bazen onunla beraber meşru dairede olan filmleri seyretsin. Çünkü fe inne fil müdaabeti tatyiben li kalbiha. Karşılıklı oynamalarda hanımın gönlünü almak var. Aynı zamanda kocasının işlerini içinden gelerek yapmaya bir muhabbet vesilesi olur. Karı koca arasında bazı şakalaşmalar olursa, oynamalar olursa yani. Çünkü Rava Ebu Davud ve Nesai ve İbn-i Mace min hadisi Ayşe radıyallahu teala anha bi senedin sahihin ennehu aleyhissalatu vesselam. Ebu Davud Kütüb-i Sitte'den, İmam Nesai Kütüb-i Sitte'den, İbn-i Mace Kütüb-i Sitte'den Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe validemiz ile bazen koşmada yarış yapıyordu yani. Kim kimi geçecek? Dışarıya çıkıyorlardı. Pek fazla insanların görmeyeceği yere kim kimi geçti yani. yüz metrelik bir mesafede yarışıyorlardı yani. Kâne yusabikuha fil advi fesebekatu yevmen ve sebeka fi ba'dil eyyam. Bir seferde Ayşe validemiz onu yemiş, yenmiş. Bir seferde Resul-i Ekrem onu yenmiş. Resul-i Ekrem'i yendiği zaman Ayşe validemiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem demiş ki dün ben de seni yendim yani, o kadar kabadayı olma demiş yani. Karşılıklı işte şakalaşma, karşılıklı yarış, karşılıklı müdaabe muhabbeti artırıyor, sevgiyi artırıyor. Gerekirse dediğim gibi evde satranç oynaya, oyna, oynasınlar, dama oynasınlar, meşru oyunlar oynasınlar. Çocukları da yanlarına getirip çocuklarla beraber oynasınlar. Bu işte muhabbeti artırıyor bu yani. Aralarındaki kin, buğz, adavet elhamdülillah bu şekilde kalkıp gider yani. Hâzihi bitilke demiş. Ayşe o kadar kabadayı etme. Ben de dün seni yendim yani. Sen bugün beni yemişsin, o da kabadayılık yapıyorsun. Hâzihi bitilke, bu düne mukabil olsun diyor yani. Ben hadisleri okuyorum yani. Kütübüsünden geçen hadislerdir bunlar yani.
Resul-i Ekrem hanımlardan bir tanesi de Züm'ate idi. Züm'ate. Ben şahsen bilmediğim bir neden ile Resul-i Ekrem onu boşamak istemiş. Ben şahsen bilmediğim bir sebep ile yani. Peşine düşmedim yani. Nedir sebep acaba? Resul-i Ekrem demiş ki ben Züm'ate'yi boşayacağım demiş. Züm'ate bunu duyar duymaz beyninden vurulmuşa dönüyor. Bir buhran geçiriyor. Koşa koşa Resul-i Ekrem kapısına geliyor. Ya Resulallah diyor, böyle bir şey duydum. Doğru mudur? Resul-i Ekrem diyor doğrudur diyor. Ya Resulallah diyor, bana vereceğin gece diyor Ayşe'ye verdim. Vereceğin gece Hafsa'ya verdim. Ama beni boşama. Resul-i Ekrem diyor neden? Ben diyor hiç benim benim evime gelme diyor. Hiç benim evime gelme diyor. Sıra bana geldiği zaman Ayşe'ye git. Bana geldiği zaman Hafsa'ya git. Başka hanımlarına git. Benim evime hiç gelme. Yalnız beni boşama. Resul-i Ekrem diyor neden? Ben senin nikahın altında ölmek, ölmek istiyorum diyor. Ben senin nikahın altında ölmek istiyorum diyor. Yani kıyamete kadar müminlerin annesi kalmak istiyorum diyor. Çünkü nikah altında vefat ederse cennete de onunla beraber olur. Ve kıyamete kadar Kur'an'da, hadislerde bizim annemiz Züm'ate olarak geçecektir. Peki Resulullah ne diyor? Bak boşayacak onu. Boşayacak kararını vermiş. Madem sen bu kadar ilhah ediyorsun, benim nikahımın altında ölmek istiyorsun, ben seni boşamayacağım diyor. Ve bundan sonra senin günün, nöbetin geldiği zaman sen evine de geleceğim diyor. İşte gönül alma. Senin rafike ebediyendir sen evinde. elli yıl beraber yaşayacaksınız. altmış yıl beraber yaşayacaksınız. Öldükten sonra sen nikahın altında ölürse cennette de yine siz beraber olacaksınız yani siz. Allah Celle Celaluhu muhabbetle, şevkle, merhametle yaşayan karı kocanın arasındaki muhabbeti artırsın. Aralarındaki sıkıntı varsa o sıkıntıyı izale etsin. Muhabbeti yerleştirsin. Allah Celle Celaluhu aralarındaki bu sıkıntıları kendi rahmetiyle, fazl-ı keremiyle kaldırsın ve ondan Leyla Mecnun gibi bir hayat kendilerine nasip eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.